yirmi beş Şubat iki bin yirmi üç günü dünyanın en büyük felaketinin yaşandığı Türkiye'de asrın felaketi, yüzyılın felaketi diye anılan deprem felaketinde depremden en büyük hasarı gören Hatay'dayız. Hatay ilinin Altınözü ilçesi Tepehan köyünde oluşan, deprem günü oluşan küçük bir kanyon. Evet, bu depremde oluştu bu kanyon. Daha öncesi burası düz bir zeytin e, tarlasıydı. <clears throat> Gördünüz. <clears throat> Zeytinlerin bir kısmı aşağıda, bir kısmı yukarıda ve ortada bir vadi açılmış. <clears throat> Bu açılan depremle oluş, açılan vadinin e, boyu dört yüz metre, eni yaklaşık iki yüz metre ve derinliği de elli metre. Müthiş bir olay, müthiş bir görüntü. Allah'ım bir daha bu günleri bize yaşatmasın. Burada değişik, çok farklı bir kanyon oluşmuş durumda görüyorsunuz. Hemen karşıda da köy. Tepehan köyünde oluşan kanyon.